Amerika Başkanı Joe Biden ve Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed Al Sani, Beyaz Saray'da yaptıkları görüşmede küresel enerji kaynaklarının istikrarının sağlanması ve Afganistan dahil birçok ikili ve bölgesel konuyu ele aldı. Beyaz Saray, Biden ve Emir Al Sani arasında gerçekleştirilen görüşmeye ilişkin yazılı açıklama yaptı. İki liderin Körfez ve Orta Doğu bölgesinde güvenlik ve refahı arttırma, küresel enerji kaynaklarının istikrarını sağlama, Afganistan halkını destekleme, ticaret yatırım işbirliğini arttırma konularında mutabık kaldığı aktarıldı. Açıklamada Amerika merkezli uçak üreticisi Boeing ve Katar Havayolları arasında imzalanan yirmi milyar dolarlık anlaşmanın da her iki lider tarafından memnuniyetle karşılandığına işaret edildi. Ayrıca Katar ve Amerika arasında son elli yılda derinleşen stratejik ortaklığın bir nişanesi olarak Biden'ın Katar'ı NATO üyesi olmayan büyük ortak olarak tanıyacağını dile getirdiği kaydedildi.